Do you?
Fırtına geldi abi. Aldığını denize at.
Elini şey efsane yani. Cam gibi yani. Fren bu zaten değil mi? İnanılmaz, inanılmaz.
Kültürel her şey herkesin hoşuna gidiyor. Hadi tura gidelim abi.
Yani.
Doğru diyorsun abi. Türkler yapar.
Antalya'dan Red and White Beach'ten hepinize selamlar. Antalya'ya geldik. Evet, Ali var arkadaşlar. Ali'yi tanıyorsunuzdur muhtemelen. Onunla da videolarımız vardı daha önceden. Phuket sevdalılarından o da. Şimdi onunla beraber action yapacağız arkadaşlar. Şelaleye gideceğiz. Tekneye bineceğiz. Ben de daha neler olduğunu tam bilmiyorum. Planı tam olarak bilmiyorum ama biraz action'lı geçecek. Bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra tura başlayacağız arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı şimdiden bekliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Ekranlarınızın başından ayrılmayın. Evet, Lara Beach'teyiz. Havaalanına yakın bu bölge arkadaşlar. Ve Beach Club'a geldik, Red and White'a geldik. Kahvaltı yapacağız burada. Size biraz mekanı gezdireyim önce. Barı burada. Burası boyu boyunca kilometrelerce uzun plajı var. Antalya, Türkiye'de turizmde zaten tartışılmaz en büyük illerden bir tanesi. İşletme çok büyük. Red and White. Yine sezon öncesi hazırlıklar tabii bir yandan da sürüyor. Buranın denizi de çok güzel. Ve kilometrelerce uzun plajı var arkadaşlar. Şu an o kadar sıcak ki Antalya. Yani haberleri dinlemiştim, 45 dereceye ulaşacağını duydum. Ki Ali 50 dereceyi gördük dedi. Yani ortalık alev topu arkadaşlar. Ali selam.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi. Güzel bir işletme.
Abi daha güzel yapmaya çalışıyoruz.
Tabii daha şu an sezon öncesi değil mi?
Abi sana bir şey diyeyim mi? Normalde 1 Haziran'da veya 15 Mayıs'ta açtığımız sezonu daha açamadık abi. Daha hazırlıklarımız bitmedi. Allah kaza bela vermese Cuma günü tamamen açılış olacak abi. Şu an Açığız ama tam bitmedi abi.
Hava şartları biraz etkilemiş herhalde değil mi? Fırtınalar falan.
Abi sen ne diyorsun? Cumartesi günü plaj kalmadı abi. Şenzon'dan tut yatağına kadar bir fırtına geldi abi. Aldığını denize attı. Aldığını denize attı abi.
Tabii o da işleri biraz geriye attı.
O zaten bizim hani bir hafta geri attı abi ya. Nasılsın abicim? İyi misin?
İyi Ali, dolaşıyoruz işte.
Beğendin mi Antalya'yı?
Antalya güzel ya. Antalya memleket. Gerçekten memleketimiz çok güzel.
Seni aradım, dedim ki ne? Abi adrenalin bende. Sen çık gel benim yanıma. Sen hala son güne beni bıraktın abi. Ben sana bu konuda kızgınım.
Şimdi adrenalin diyorsun. Planı ben daha bilmiyorum. Ne yapacağız Ali bugün?
Sen bana bırakacaksın. Hayatını yaşayacaksın abi.
Wow, heyecanlandık Ali.
Yenge, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ali kahvaltı bu arada efsane abi. Yani köy serpme kahvaltısı.
Afiyet helal hoş olsun abi.
Abi yok yok yani. Hani zeytin, tamam peynir eyvallah, acukası bile var. Kaymağı, sucuk. Abi şu tayinli şey efsane yani. Tayinli gözleme mi diyelim artık ona? Tayinli açma. O zaman sıkı ve eğlenceli bir bölüm bizi bekliyor desene.
Allah'ın izniyle abi inşallah. Hadi bismillah diyelim de başlayalım abi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim abi.
Ali, nereye geldik şimdi?
Abi burası bizim su sporları. Su sporlarına geldik abi aynen.
Sporları burada yapılıyor.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Selam abi, hoş geldin. Nasılsın? İyiyim.
Merhabalar.
Sen ne yapıyorsun? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel abi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Ali. Şimdi buradan şelaleye mi gideceğiz ilk başta?
Abi ilk önce tekne gelecek Düden Şelalesi'ne. Orada bir iki mağara göreceğiz. Şelaleyi göreceğiz. Yüzeceğiz. Tekrar geleceğiz. Sonra seninle şöyle bir jet ski yaparız abi. O arada da bir paraşütü aradan çıkartırız abi.
Of of of, planlara bak.
Aynen abi.
Ali son durumlar?
İyi abi. Tekneyi indirdik suya. Allah nasip ederse kaptan gelsin. Geldikten sonra da bir şelale tura gidelim abi.
Yakışır.
Cansın abi. İbrahim abimle tanış abim benim.
Selamlar, merhaba. Hoş bulduk kaptan, nasılsın?
İyi, sen nasılsın abi?
İyi abi, koşturuyoruz.
Aynı biz de konuşuyoruz abi.
Tatil matil işte.
İyi tatiller.
Eyvallah. Hayırlı sezonlar.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Allah razı olsun.
Birazdan tekne gelince gideceğiz arkadaşlar. Düden Şelalesi artık kontrol Ali'de.
Aynen abi.
Arkadaşlar Ali'de her zaman bir sürprizler falan oluyor. Ya şu an heyecanlıyım ama bir o kadar da tırsıyorum yani.
Yani tırsman lazım abi. Çantayı bana ver abi.
Yenge gel.
Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are, yeah. Don't need you here to say you're sorry, 'cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know if you're gonna leave me, then just do it. Ooh, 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 yeah. Ooh, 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 yeah. Let's be honest for a second. Yeah, you're being over your head, babe. 'Cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are. Wanna save me, no, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are, yeah. Don't need you here to say you're sorry, 'cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know If you're gonna leave me, then just do it. Ooh, ooh, ooh.
Kaptan selam.
Selam herkese.
Her gün bu etkinliği yapıyorsun herhalde değil mi? Getiriyorsun buraya insanları, bu şelaleyi gezdiriyorsun, yüzdürüyorsun. Abi cennette yaşıyorsunuz ya.
Teşekkürler.
Nasıl çok yoğun, turistler hayran kalıyordur buraya muhakkak.
Tabii değişik, natürel her şey herkesin hoşuna gidiyor. Zaten gördüğünüz gibi.
Baksana, anlatmaya gerek yok zaten Ali'den.
Hakan abi haydi daha, haydi daha.
Ali atlamışsın.
Aynen abi.
<laughs>
Su, abi su bizim işimiz ya.
Geliyor şimdi.
Gel abi gel yenge.
Şimdi Nisa'da suya girecek. Arkadaşlar su cam gibi yani. Bizi yüzmek için çok güzel noktaya getirdiler.
Gir.
Biraz burası sığ, dalgasız.
Su değil.
Su harika.
I down, I down.
Yeah, slow slow you can.
Slow.
Slow slow.
Yengeme söyle yavaş yavaş insin. Derin değil zaten burası.
Yes.
Sırf yengem için derin olmasın diye git.
Not very deep. You can turn, turn, turn.
Gel.
Yes.
Good yenge.
Yeah. <laughs> Evet, müsaadenizle biz burada biraz yüzeceğiz. Ondan sonra action'lar başlayacak arkadaşlar. Ali şu an ne yapıyoruz?
Şu an abi paraşüte biniyoruz.
Nisa ile beraber değil mi? İki kişilik paraşüt.
Aynen ikiniz beraber bineceksiniz abi.
Aa, bakalım Nisa nasıl hissediyor?
Yenge korkmazsın değil mi?
Are you scary?
Very scary ค่ะ
Very scary. Kaptan selam.
Merhaba, selam.
Nasıl keyifler? Her şey yolunda mı?
Teşekkür ederim, hamdolsun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Sezon nasıl geçiyor?
Hamdolsun. Başlamaya başladı inşallah.
Oo, güzel. Şimdi paraşütle uçuracağım bize ha?
İnşallah.
Hadi bakalım. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ali şu an biz şelaleye gittik. Artı şu an paraşüt yapacağız. Bir de jet skiler var. Biraz fiyat bilgilendirmesi yapar mısın bize?
Abi bu seneki fiyatlarımız jet ski 10 dakikası 50 euro. Paraşüt tek kişi 70 euro. 2 kişi binerse yengemle sen bineceksin 100 euro. Şelale turu abi VIP tur olursa 500 euro. İşte karma olursa 8 kişi aldığım zaman 400 euro abi.
Peki sana ulaşsalar buradan, senin Instagram'ını yazsam sen yardımcı olur musun?
Tabii benim işim bu su sporları abi.
Eğer Antalya'ya gelirseniz muhakkak Ali'ye ulaşın. Ali size efsane turları çıkartır. Biraz da indirim yapar size.
Senden gelen müşteriler olduğu zaman baş tacıdır. Her türlü yardımı yaparız, indirimi yaparız abi.
Antalya'ya gelecekler. Dikkat dikkat dikkat. Ali'den aldık sözü.
Çok heyecanlıyız Ali.
Cansız abi.
Şu an paraşüte bineceğiz. Bakalım nasıl bir etkinlik olacak.
Şimdi paraşütü değiştireceğiz abi. Şu an herhal 42'lik paraşüt var herhal. 36'lığa veya 34'lüğe düşüreceğiz. Şu an hava çok güzel. Tam paraşüt havası abi.
Süper.
Yenge korkmayacaksın. Merak etme, paraşütü açtıktan sonra ipini kesmeyeceğim.
Don't worry. Safe. <laughs> Okay.
Bizde ilk önce paleti, sonra can yeleğini.
Evet, Nisa oynuyor ama havada aa, aa, u, aa, u, bağıracak
Sizde nasıl?
Abi biz de önce can yelek trapezde onun üstüne bağlıyoruz abi.
bağıracak. Tırsacak, stop stop diyecek. <laughs>
Trapezi. Yenge. Sen yine bir kontrol edersin trapezi.
Sorun yok abi.
Gel.
Abi bu sistem niye gitmiyor oraya?
Abi bilmiyorlar.
Tayland.
Tayland'da bilmiyorlar abi.
Evet, Tayland'da şey var. Bu direkt tekneden kaldırmıyorlar, sahilden kaldırıyorlar.
Aynen.
Kızma abi.
Hey, I don't get what this is about. You got my head spinning on my shoulders. I feel a burn inside of my chest. See the lines as they blur out. I can feel it knocking me out. You're bringing me higher and higher in every way. And all of my doubts, I can feel them, they're fading away. Oh, you're like a fantasy. I know this can't be real. I'm falling, I'm falling, I'm falling way down, all delusional. 'Cause you got me feeling like I'm lucid dreaming, got me flying high. 'Cause I can't believe that I get to have you close. On an endless road, I'm levitating now. In one of those lucid dreams. Wait, you gotta tell me what you did. I saw the world turning in my mind, oh, yesterday. You pulled the
Arkadaşlar inanılmaz, inanılmaz. Antalya'nın üstündeyiz. Nisa, Nisa, what you feeling?
Yes. Good.
Good God. Çok yüksekteyiz. Ama enfes bir manzara arkadaşlar. Enfes bir manzara.
Öyle mi?
<laughs> Şimdi çek.
Merhabalar.
Abi çok güzel sistem yapmışsınız ya gerçekten.
Teşekkür ederim abi.
Yani evet, süpersiniz gerçekten.
Abi Türkler her yerde.
Yani bu motorun teknenin üzerine kalkıp paraşüt yapmak efsane bir şey. Yukarıdan hele anlatılmaz yani.
Doğru diyorsun abi. Türkler yapar.
Çok teşekkürler.
Biz yaparız abi.
En iyisini yaparız biz.
Her zaman her yerde.
Eyvallah, çok sağ ol.
Teşekkür ederim abi.
Buyur abi. Geç abi, paraşütümüzü kapatalım biz.
Eyvallah. <laughs> Ah, tamam. Tamam.
Ali abi biraz çekiyorum.
Nisa?
Yes.
Yes, you happy?
Very happy.
Very happy. Nasıl happy olmayacaksın burada?
Adamın dibi bak. Kaçırdım ben, adam nasıl çekti.
Suya değse sıkıntı oluyor değil mi?
Aynen abi. Hakan abi hazır mısın?
Ali şu an sırada ne var?
Sırada abi Jetcar var abi.
Jet car.
Aynen abi.
Wow.
Ali abi. Efendim abi. Birkaç kural anlatayım ben abi. Tamam abi. Bunlar olmazsa olmaz, bu mecbur.
Eyvallah kaptan.
Hakan abi sen de.
Wow, araba ateş ediyor. I give you this.
Abi. Bu start. Yeşil.
Tamam.
Burada stop var bak.
Tamam, kırmızı stop.
Eğer onu bulamazsan bunu çekersin yine durur.
Tamam.
Gaz pedal sağda.
Tamam.
Direksiyon burada. Ben seni döndüm.
Fren bu zaten değil mi?
Fren yok.
Fren.
Yaklaşınca ben sana böyle yapacağım. Dur stop'a basacaksın.
Photo.
Ha, şey var mesela durmak istediğim
Foto.
Yes.
zaman nasıl?
Gazı çekiyorsun, o kendi yavaşlıyor.
Ha, duruyor değil mi?
Evet, tam duracağında da stop'a bas.
Ha, yavaşlıyor. Tamam, çok sağ ol.
Tamamdır, bekle abi. Start'a basabilirsin.
Tamam.
All. Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel Me? Can you feel me? Can you feel me? Do you mess me up?
Evet, Ali'ye çok teşekkür ediyoruz. Bize gerçekten çok güzel zaman geçirtti. Burada da kapatıyoruz arkadaşlar. Antalya'dan sizlere veda ediyoruz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol bol beğeni.
Hoşçakalın.
Running through the crowd on a busy street. Need to find some air in the summer heat. So how about some music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me. You say you wanna get back on your feet. I am gonna give you what you need.